Seneler öncesi sivil bir vatandaş gelmişti bana. Kendisinin bir albay olduğunu söylemişti. Böyle tatlı bir sohbet esnasında dedi ki bana, hocam ben dedi öyle makam mevki artık onlar önemli değil benim için, hiç önemli değil onlar dedi. Makam mevki rütbe benim için hiç önemli değil dedi. Bizde bir general vardı. Teftişi geldiği zaman hocam dedi, ağaçlar da ona selam duruyordu. Çiçekler de ona selam duruyordu. O nasıl dedim? Yani o kadar sert bir insandı ki o geleceği zaman ağaçlara da biz düzen veriyorduk. Çiçeklere de düzen veriyorduk, çimlere de düzen veriyorduk. Çünkü çok sert bir adamdı. Teftişe geleceği zaman sadece biz değil, ağaçlar, çiçekler, yollar hepsi ona selam duruyordu. Şimdi o tekerlekli arabada ayağa kalkamayan, gezemeyen, tekerlekli arabayla yürüyen, kafasını bile yerinden kaldırıp da bakamayan birisi o şimdi. Hani ağaçlar selam duruyordu? Hani yollar selam duruyordu? Hani bitkiler, çiçekler selam duruyordu? Var mı bana yan bakan diyordu. Hani nerede şimdi? Affedersin idrarını tutamayan, çok affedersin çişini doğru düzgün yapamayan, kendi isteği doğrultusunda istediği yerde yapamayan, bir başkasının himmet ve desteğine muhtaç olan bir duruma gelir. Bu anlattığım manzara her insan için bir anlık mesele değil midir? Yani durduğumuz yerde bir tarafımıza çok affedersiniz felç vurduğunda yerimizden kalkamaz hale gelmeyiz mi biz? Geliriz. Affedersiniz ihtiyacını görmek için tuvalete gidemeyen insan konumuna gelmeyiz mi? Geliriz. Güvendiğimiz insanlar da aynen o noktaya gelebilir mi? Gelebilir. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Allah'a güven yeter.